Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel. D W Haber'e hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimler için on dört Mayıs'ı işaret etmesi, üçüncü kez aday olup olamayacağı tartışmalarını yeniden başlattı. Anayasa bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir derken, Meclis Başkanı ve Adalet Bakanı farklı görüşte. Bu konuya bakacağız ilk olarak. Diğer başlıklarımız ise şöyle sıralanıyor. Türkiye'deki seçim yarışı Almanya'ya mı taşınıyor? Son dönemde özellikle A K P'den çok sayıda politikacı Almanya'daki Türk seçmenlerle bir araya geliyor. Ancak D W Haber'in araştırmasına göre A K P'li vekillerin şimdiye kadar yaptıkları etkinlikler için gerekli olan izinler alınmamış. on beş Temmuz darbe girişiminin ardından K H K ile görevlerinden ihraç edilenlerin başvurularını incelemek üzere kurulan OHAL Komisyonu kapatılıyor. Yapılan yüz yirmi yedi bini aşkın başvurunun sadece yüzde on beşinde kabul kararı alındı. Peki başvuruları reddedilenler bundan sonra ne yapacak? Türkiye'de işçi sendikalarının üye sayıları açıklandı. on altı milyon işçinin on dört milyonu sendikasız. Yani işçilerin yalnızca yüzde on dördü sendikalı. Peki sendikalı olmak neden önemli? Önceki yıllarda tablo nasıldı, diğer ülkelerde nasıl? Erdoğan üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olabilir mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop ve Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'a göre evet. Anayasa hukukçularına göre ise hayır. Türkiye'nin son zamanlarda en çok tartıştığı bu konuyu uzmanlara sorduk.
Milletimiz yetmiş üç yıl sonra.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimler için on dört Mayıs'ı işaret etmesi üçüncü kez aday olup olmayacağı tartışmalarını yeniden başlattı. Anayasanın yüz birinci maddesine göre bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop ve Adalet Bakanı Bozdağ'a göre Erdoğan üçüncü kez aday olabilir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk Cumhurbaşkanı olarak Erdoğan'ın iki bin on sekizde ilk kez seçildiğini, şimdiki seçimin ise ikinci olduğunu belirterek yeniden aday olabileceğini öne sürüyorlar.
Sayın Cumhurbaşkanımız devletin başı yürütme organı, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilk Cumhurbaşkanı olarak iki bin on sekizde seçilmiştir. Şu anda yapılacak seçim ikinci seçimidir. Devletin başı yürütme organı Cumhuriyet Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ikinci Cumhurbaşkanı olarak adaydır ve ikinci adaylığıdır. Herhangi bir anayasal engel yoktur.
D W Haber'e konuşan anayasa hukukçuları ise Erdoğan'ın ikinci kez aday olması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin erken seçim kararı alması gerektiğini belirttiler. İstanbul Okan Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Korkut Kanadoğlu, Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinin artırılması ya da azaltılması yoluyla görev süresi sınırının aşılabileceği iddiası anayasaya karşı hiledir ve demokratik hukuk devleti ilkesini ihlal eder, dedi. Kanadoğlu'na göre Cumhurbaşkanı'nın görev döneminin Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine göre yeniden hesaplanması hatalı. Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Şule Özsoy Boyunsuz da bu görüşü destekliyor. iki bin on yedideki anayasa değişiklikleri sırasında mevcut Cumhurbaşkanı'nın bir önceki döneminin sayılmayacağına ilişkin bir geçiş düzenlemesinin yapılmadığını belirtiyor. Profesör Boyunsuz, bahsedilen kurala ilişkin istisna bir geçici geçiş düzenlemesiyle getirilebilirdi. Bu yok olduğuna göre geçmiş cumhurbaşkanları da dahil tüm vatandaşlar aday gösterildikleri tarihte yapılacak bir hesaplamayla mevcut hükme tabidirler ifadelerini kullandı. Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi anayasa hukukçusu Profesör Doktor Necmi Yüzbaşıoğlu ise Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda iki yorumun öne çıktığını kaydetti. Bir yoruma göre anayasanın yüz birinci maddesi gereğince Erdoğan'ın yeniden aday olamayacağını söyleyen Yüzbaşıoğlu, ikinci yorumunsa statü hukuku gereği adaylığı mümkün kılabileceğine işaret etti. Yüzbaşıoğlu, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildikten sonra Cumhurbaşkanı'nın statüsünün tamamen değiştiğini belirtti. Bu bağlamda Erdoğan'ın yeniden aday olabileceğini ancak bu adaylığın hep bir tartışma konusu olacağını söyledi. Yüzbaşıoğlu bu nedenle Cumhurbaşkanı'nın tartışmalara mahal vermeyecek şekilde seçilmesinin önemine dikkat çekerek Erdoğan'ın aday olmaması gerektiğini kaydetti.
Başkanı az önce
Türkiye'de erken seçim tartışmaları gündemdeki yerini koruyor. Önemli bir oy potansiyeline sahip Almanya'da da hareketlenme başladı. Son zamanlarda özellikle A K P'den çok sayıda politikacı Almanya'daki Türk seçmenlerle bir araya geliyor. Fakat burada bir sorun var. Çünkü Almanya'da yabancı siyasetçilerin seçim mitingleri düzenlemesi izne tabi. Ancak D W Haber'in araştırmasına göre A K P'li vekillerin şimdiye kadar yaptıkları etkinlikler için izin alınmamış.
A K P Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz'ün Almanya'da katıldığı bir etkinlikte P K K ve Gülen yapılanması mensuplarının yok edileceklerini söylemesi üzerine çıkan tartışmalar sürüyor. Bu bağlamda Türk siyasetçilerin Almanya'da düzenledikleri etkinlikler de gündeme geliyor. Türk siyasiler Almanya'da istedikleri gibi etkinlikler düzenleyip seçim toplantıları yapabilir mi? İşte bu konu merak ediliyor.
D W Haber'in sorularını yanıtlayan Almanya Dışişleri Bakanlığı'na göre bu mümkün ama koşulları var. Yabancı siyasetçilerin katılımıyla seçim etkinliği düzenlemek için en az on gün önceden izin başvurusunda bulunmak gerekiyor. Ancak izin alındıktan sonra bu tür etkinlikler yapılabiliyor. Bakanlık, Türkiye'deki seçimlere ilişkin iki bin on yedide sertleştirilen düzenlemenin diplomatik temsilciliklere Kasım iki bin yirmi ikide yeniden hatırlatıldığını belirtti. Ancak şimdiye kadar A K P'li vekillerin seçim etkinlikleri veya Almanya'da seçim sandıkları kurulmasıyla ilgili kendilerine başvurmadığı kaydedildi. Böylece Türk siyasetçilerin yakın tarihte Almanya'da düzenledikleri etkinliklerin izinsiz olarak gerçekleştiği de ortaya çıkıyor. Son bir haftadır başta İstanbul, Mardin, Nevşehir, Amasya'dan A K P'li vekillerin ve çeşitli belediye başkanlarının Almanya'daki cami ve derneklerde halkla buluşma olarak lanse edilen seçim etkinliklerinin de Alman hükümetinden izinsiz yapıldığı anlaşılıyor. Türkiye ve Uyum Araştırmaları Merkezi Vakfı'ndan siyaset bilimci Caner Aver, Türk politikacıların etkinliklerine izin verilmemesi üzerine A K P'nin taktik değiştirdiğini, iki bin yirmi iki sonbaharından beri yoğunlaştığı görülen seçim çalışmalarını sivil toplum buluşması gibi lanse ettiğini belirtiyor.
İşte böylece de e, resmi izin alma şartı da ortadan kalkmış oluyor. Geçmişte alışık olduğumuz e, büyük salonlarda yapılan etkinliklerden ziyade şimdi daha çok yerelde birkaç tane, birçok e, toplantılar, etkinlikler yapılıyor seçmene ulaşmak için. Bunun için dernekler, camiler veya S T K'lar seçiliyor. Bu ne kadar etiktir tabii tartışılır. Ancak umudumuz şu ki seçim takvimi de yaklaştıkça iki ülke arasında bu yaklaşımlar da bir yeni bir krize yol açmaması.
Sivil toplumla buluşma veya vatandaşların sorunlarını dinleme şeklinde lanse edilse de Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz ve Mardin Milletvekili Cengiz Demirkaya'nın etkinlikleri başta olmak üzere Almanya'daki etkinliklerde iki bin yirmi üç seçimlerinin öne çıktığı, buradaki vatandaşların oyunun öneminin vurgulandığı görülüyor. Sosyal medya paylaşımlarında da bazı vekillerin A K P'nin iki bin yirmi üç yılı seçimleri için seçtiği tema olan Türkiye Yüzyılı etiketini kullandığı görülüyor.
on beş Temmuz darbe girişiminin ardından kanun hükmünde kararnamelerle görevlerinden ihraç edilenlerin başvurularını incelemek üzere kurulan Olağanüstü Hal İşlemleri İnceleme Komisyonu kapatılıyor. Komisyonu, komisyona yapılan yüz yirmi yedi bin aşkın başvurunun yüzde yetmiş seksen beşinde red kararı alındı. Peki süreç bundan sonra nasıl işleyecek? Başvuruları reddedilenler ne yapacak? K H K mağdurlarına göre çözüm hukuki değil, siyasi.
OHAL kapsamında yayımlanan K H K'ları inceleyen komisyon geçen ay yayımladığı faaliyet raporunda tüm başvuruları karara bağladığını duyurdu. yirmi iki Mayıs iki bin on yedide göreve başlayan komisyonun raporuna göre K H K'larla yüz otuz bir bin dokuz yüz yirmi iki işlem uygulandı, yüz yirmi beş bin altı yüz yetmiş sekiz kişi kamu görevinden çıkarıldı. Komisyonun görev süresi boyunca yüz yirmi yedi bin iki yüz doksan iki başvuru yapıldı. Başvurulardan on yedi bin dokuz yüz altmışında kabul kararı veren komisyon, yüz dokuz bin üç yüz otuz iki dosyada da red kararı aldı.
İktidar OHAL'i o kadar çok sevdi ki OHAL'i olağan hale döndürdü ve de OHAL'i hala devam ettiriyor.
Adıyaman Üniversitesi öğretim üyeliğinden Eylül iki bin on altıda ihraç edilen Bayram Erzurumluoğlu, OHAL Komisyonu'nun red kararı verdiği K H K'lılardan biri.
Çünkü bizler neyle suçlandığımızı bilmiyorduk. Neyle suçlandığınızı bilmiyorsanız kendinizi nasıl savunacağınızı da bilemezsiniz. Bizi K H K listelerine alanların elinde bir takım bilgi ve belgelerin olması lazım. Altı sene geçti. Ben beraat ettim biliyor musunuz? Altı senedir beni o terör listelerine yazanların ellerinde ne vardı da altı senedir terörist olduk. Sonra beraat ettik ama beraat etmemize rağmen işlerimizde geri de dönemedik.
yirmi dokuz yıllık öğretmenken meslekten men edilen Münir Korkmaz'ın başvurusuna ise geçen hafta red kararı verilmiş.
Sanki reddelanların hepsi terörist gibi lanse ediliyor kamuoyuna. Bunu şiddetle reddediyoruz. Yani bir kere yani oradaki red verilen insanların çoğu hakkında yargı kararı olmamasına rağmen böyle bir ithamda bulunmayı asla kabul etmiyoruz. O nedenle OHAL Komisyonu'nun verdiği kararlar bizim açımızdan geçersizdir.
C H P İnsan Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gülizar Biçer Karaca da altı buçuk yıllık hukuksuz bir sürecin yaşandığı görüşünde.
Hakkında hiçbir dava açılmamış olanlar OHAL komisyonuna başvurdu, red aldı. Takipsizlik kararları karşısında hayır dediler, göreve iade etmediler. Yetmedi, e, e, mahkemede beraat etmiş, beraat kararı kesinleşmişler OHAL komisyonuna başvurdu. Onu da iade etmedi. O da yetmedi. Anayasa Mahkemesi'nin barış akademisyenleri hakkında verdiği kararı biliyorsunuz. Anayasa Mahkemesi kararına rağmen onların taleplerini reddetti. Yani OHAL komisyonunun kapatılması da çok anlam ifade ediyor mu? Yani OHAL komisyonu hiç kurulmamalıydı.
K H K'lılar gözünü yaklaşan seçime dikmiş durumda. Çünkü çözümün hukuki değil, siyasi olduğuna inanıyorlar.
Siyasal iradede bir değişiklik olmadığı müddetçe, siyasal e, iktidarda bir değişiklik olmadığı müddetçe K H K'lılar adına hiçbir şey beklemiyoruz, bir çözüm beklemiyoruz. Çünkü hukuk da maalesef siyasal iktidara biat etmiş durumda.
Biat etmeyen, A K P'ye muhalif olan herkesi ihraç ettiler. Dolayısıyla siyasi kararla ihraç edildiğimiz için Biz bu hukuk, hukuk sisteminden hukuki bir sonuç beklemiyoruz. Siyasi bir kararla e, ihraç edildik. Siyasi kararlarla dönmemiz gerekiyor.
Hakkında takipsizlik kararı olan, hiçbir dava açılmayan e, ya da beraat etmiş olan ve Anayasa Mahkemesi ile iade, yani anayasa hak ihlaline uğradığı kararı verilenlerin tamamı bizim iktidarımızda görevlerini aynen iade edecekler. Biz hangi kurumdan ihraç edilmişse o kuruma geri dönüşlerini sağlayacağız. Onun dışında e, o e, K H K'larla ilgili hem A İ HM'den hem Anayasa Mahkemesi'nden çok önemli kararlar çıkıyor ama iktidar maalesef bu kararları uygulamıyor. Üst yargı kurumlarının vermiş olduğu kararları aynen uygulayacağız.
OHAL Komisyonu'nun görev süresinin dolmasından sonra K H K ile ihraç edilenlerin işlemleri ihraç edildikleri kurum veya kuruluşlar tarafından yapılacak.
Türkiye'de işçi sendikalarının üye sayıları açıklandı. on altı milyon işçinin on dört milyonu sendikasız çalışıyor. Yani işçilerin yalnızca yüzde on dördü sendikalı. Peki sendikalı olmak neden önemli? Önceki yıllarda tablo nasıldı? Diğer ülkelerde nasıl?
İşçi sendikalarının üye sayıları Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından resmi gazetede yayımlandı. Verilerde yirmi farklı iş kolunda iki milyon üç yüz otuz bin işçinin sendikalı olduğu belirlendi. En çok üyeye sahip sendika iki yüz elli sekiz bin üyeyle Türk İş'e bağlı Türk Metal oldu. Yaklaşık on dört milyon işçi ise sendikasız çalışıyor.
Bu sayılar çok düşük. yüzde on dört civarında bir sendikalı işçi var. Bu sendikalı işçilerin tamamı e, toplu sözleşmeden yararlanmıyor. yüzde sekizi yararlanıyor Türkiye'de. Yani geriye kalan yüzde doksan ikisi işçilerin toplu iş sözleşmeden yoksun e, bir biçimde. E.
Yüzde on dört.
Yüzde on dört.
Yani bu ülkeye yakışıyor mu bu rakam?
Düşük sendikalaşma oranından yalnızca sendikalar değil, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin de şikayetçi.
Türkiye'deki örgütlenme düzeyi yüzde on üç, on dörde yakındır. Bu çok ciddi bir sorundur. Asgari ücretin dışında Türkiye'nin emekçilerinin e, örgütlenmediği zaman, asgari ücretin dışında başka bir araçlar olmadığı için ücretler asgari ücret düzeyine sıkışıp kalmaktadır. Örgütlenmenin önünü açmamız lazım.
Bakan Bilgin'in işaret ettiği gibi örgütlenmenin önünde çeşitli engeller var.
Sen şimdi örgütlenmeye kalktığın zaman bizi kapının önüne koyuyorlar.
Grev hakkınız e, olması lazım. Türkiye'de bu hak aşağı yukarı var gibi görülüp yok olarak kullanılıyor. Grev kararı alsanız bile, yasal grev kararı alsanız bile bu defa Bakanlar Kurulu bunu engelleyebiliyor. Ulusal güvenlik diyor. Bunu erteleyebiliyor. Ve
Peki sendikalılaşma neden önemli?
sendikalaşma aynı zamanda gelir dağılımı meselesini de çok direkt ilgilendiren bir meseledir ülke, ülkelerde. Sadece gelir dağılımı değil, güvencesiz çalışma demektir sendikasızlaşma demek. Türkiye'deki güvenceli çalışmalar da ortadan kalktığını görüyoruz. Adeta bir taşeron cumhuriyeti haline dönmüştür çalışma koşulları bakımından. Türkiye dünyada ölümlü iş kazalarında, ki biz ona iş cinayetleri deriz D İSK olarak, ölümlü iş kazalarında dünya üçüncüsü, Avrupa birincisi durumuna gelmiştir.
Sendikalılaşma oranı Türkiye'de her zaman bu seviyede değildi. bin dokuz yüz seksen darbesi öncesindeki dönemde yüzde elliler civarındaydı.
O zamandan itibaren Türkiye dünya ile rekabet edebilmek için teknolojisi yerinde değil, sermaye birikiminde e, ciddi bir eksikleri var. Sadece işçilik maliyetlerini aşağı çekerek ucuz işçilikle e, rekabeti e, göğüslemeye çalıştı. Bu sebeple de e, sendikalaşmadan kurtulması lazım Türkiye'nin. Yani onlara göre.
Görgün'e göre Türkiye'nin sendikalılaşma oranı ülke demokratikleştikçe artabilir. Öte yandan O E C D'ye ait son iki bin on dokuz yılı verilerine göre Türkiye'de tüm çalışanlarda sendikalılaşma yüzde on. Bu oran Almanya'da yüzde on altı, İtalya'da yüzde otuz iki, Danimarka'da ise yüzde altmış yedi.
Ve böylece Bonn stüdyolarından sunduğumuz D W Haber'in sonuna geldik. Yarın yine on sekiz on beşte sizlerle olacağız. Sağlıkla kalın, iyi akşamlar.